Ben set attıralım dedim. Şey oldu, yükselsin. Abi onu bile atmadılar ya. Belediye bunu yapmıyor. 50 defa verdim, inanmıyorsun 50 defa. Hatta bak AK Parti zamanında şey vardı ya abi, halk görüşü. Vallahi ta o zaman halk
Yaşatabilirsek.
Kediyi kurtarmaya çalışıyoruz ama yağmur suyuna maruz kaldığı için
konuştuğuna kadar geldi.
Mağduriyetin var. Ama bunu da yani bir şekilde çözeceksin.
Nasıl çözeyim abi canım abi?
Abi diyorum ya sana, ben sana söylüyorum.
Her seferinde böyle oluyor. Bak ben yazıyorum.
Bak aynı senin gibi oraya dediler ki eve su bastı. Gittik oraya.
Bak Ahmet Başkan kendi dedi ki hocam şöyle yapacağız, hocam böyle yapacağız. Abi hala yok.
canlı mı?
Canlanıyor yavaş yavaş. Bir şeyini attırabilirsek.
Böyle dediyse tamam. Ha bak şurada
Hadi oğlum lan, hadi lan. Hadi gel lan.